Olay yerini incelemeye gidiyor.
Bir şeker de var. Şimdi bu ses onun için çıkan. Bir şeker de olmasa bunu da bitti.
Bugün köye bir cenaze için geldik.
Ne kadar araba geçmiyor.
Cenazenin olma sebebi bu yolda
Daha burada belli olur mu?
Burada belli olur.
traktör ters devrildi.
Betonun üstünde belli olur.
Akrabamız motorun altında kaldı ters dönme sonucu. Şimdi olayın olduğu yere doğru gidiyoruz.
Vagon oradan çekek de. Ben kalabalığa
Bu yolda freni bozulmuş traktörün. Fren bozulduğu için buradan boşa çıkmış traktör. <clears throat> Arkasında da vagon varmış. Vagon traktörü ters çevirmiş. Akrabamız altında kalmış. Normalde beton yok muydu buralarda ya? Aşağıda mı beton?
Orada başlıyor.
He.
Demelerime göre bunlar aşağı. Motoru almış gitmiş. Bilen yok diyor.
Ha, burada da beton var şimdi. Beton başladı.
Ya buralarda alımızın var
Dün yağış olmuş burada. O yağış sırasında kayganlaşmış buralar.
Ha burada mı başlamış bu?
Ha.
Hemen şu yokuşta oldu değil mi? Şu aşağıda.
Ya olur mu ya?
Ha bak çizgileri var burada.
Buralarda vagon. Ha burada çizgi vardı.
Aynen.
Ya burada vagon nasıl dönüyor o yana? Burada dönmemiş ki.
Burada olmuş işte. Vagon orada kurtulmuş herhalde. Kakılmış.
Vagon kurtulsa vagon ha oraya doğru gider.
Vagonun o çubuğu yere kakılmış.
Dönmeden ha oraya dönüyor.
Orada motorun araya geçtiyse gitmez.
He. Vagon ya burada olur mu ya? Mümkün değil. Burada yine kurtarır bir şekilde kendini.
Burada kurtul, burada da abralara devrildi motorun.
He. Ha şurada başladı ya. Burada ha, burada hamle yaptı doğru.
He, belki vites değiştirdi orada aynen.
Bir vallahi bilmiyorum. Allah'a bana ya.
Ha. Abi bak ışığı görüyor musun bak?
Ha, traktörün parçası burada. Bak ta burada başlamış.
Bak tam burada var mı?
Para burada.
Tam şuradan ha.
Dur bakayım. Ama akşamki düşmem acaba? Belki gelip gölge de düşmüş olabilir.
Olabilir. Ya aşağıdan gitmiştir o herif, buradan traktörü çıkarır mı çekici?
Burada. He?
Bu şeyden mi buradan mı düştü acaba?
Bilemiyoruz ki.
Ha burada bakak bayım.
Vagonu geri çekeceğim vagonu.
He, vagon da aşağıda duruyor. İşte buralarda başlamış olay. Tam nerede olmuş? Traktör neredeydi?
Aha ya yanık yağ görünüyor bak.
He, tam oraya devrildi. He.
Ha. Traktörün ilk vurduğu yer ha burada.
Aynen bak, traktörün izleri buralarda. Tam da buraya ters devrilmiş traktör. Vagonu da gitmiş oraya saplanmış.
Vagon.
Motor ha burada mıydı?
Aha işte ha.
Tam burada ters yatıyordu.
Bana kalırsa bu herif acaba bir şuraya bükecek mi oldu? Buraya mı gireyim hesabı yaptı?
Motorun şeyi de var abi.
Kelepçe. Vagona.
Motoru ta şuraya mı vurmuş?
Aha burada ha. Aha, önü ha buradaydı motorun.
Bak vagonun şeyi buralara kadar vurmuş Şahin abi. Bak buraya bile vurmuş. Bak tam şuraya vurmuş.
Ha bak motorun önü ha buradaydı ha.
O şey değil mi?
He?
Biraz da herhalde sabah saatleri olduğu için biraz da çitlemişler herhalde değil mi?
Bu önü çift de buraya çarpmış motor.
He?
Önü buraya çarpmış çift de.
Engel varmış hala burada.
Buraya. Motoru ha buraya mı vurdu acaba? Nerede olmuş şey?
Ön ha buradaydı ha. Önü tam ha buraya çarpmış motorun.
Ha buraya ne vurmuş?
Kepçe de şey yapmış olabilir ya. Dün kepçe gelmiş ya.
Buradan tarlaya vuraydı önünü tarlaya.
Kurtaramamış.
Böyle gideydi çay giderdi.
Allah rahmet eylesin.
Doğru.
Ha buradan ağrı yine atlar geçerdi la hiç değmeden.
O zaman motoru buraya mı atmıştı diyor.
Ya buraya
Vagon oraya gitmiş.
Tam ya vagon bak. Tam tersi bak. Ön burada, arka bura.
He.
Motor vagondan Zaten.
Bu adamı şüphelendiriyor Şey de olabilir bak, frene bastığı için tek freni tuttu diyorsunuz ya.
He.
Tek fren olduğu için.
Şahin dayı diyor ki vagon diye kaldırmış atmış böyle diyor.
Bak bak.
He.
Tekerler bu.
Ben şimdi
He.
Ön bura.
şunu yukarı çekeyim. Tamam mı? Ardını taşla.
Bu motoru nasıl yukarı çevirdi? <clears throat>
Altına girmiş vagon, altına. Traktörün altına girmiş.
İse de nasıl çevirecekti bu?
Demek ki vagon bu taraftan bak
Lan şu olabilir bak. Tek fren yapması daha mantıklı. Tek fren.
vagonun oku ta oraya vurmuş.
Bu yana gelin uşak.
Yere çıkın.
Bu yana gelin, bu yana gelin, bu yana.
Taşlanın elinde de.
Dur dur bir dakika bekle bir dakika.
Bu yana gelin lan.
Git git git.
Gel, buradan geçer. Gel. Gel, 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 gel. Biraz daha gel.
Tamam.
Tamam.
Nasıl geçecek bu yana?
Geçer.
Geçer.
Başla. Al.
Şimdi vagonu aynı zincirine bu tarafa çektirelim.
Yana taşlı.
Kabul gibi yok.
Aha. Ulan sedef sedef kopmuş yumuşak.
Taşta aha değil mi?
Zincir.
Evet.
Hakan kendi başına düştü.
Tamam mı?
Aşırı ağır bir vagon bu vagon.
2,5 ton varmış herhalde bu.
Ama vagonda hiç darbe yok uşak.
Abi gel böyle geri.
Hem abi?
Bu ama kaynağı baksaydı.
Vagon motoru arkadan sürtme mürtme öyle şey yok. Vagonda hiç iz yok öyle.
Bu sizin dediğiniz gibi motora değme falan yok.
Hayır ama.
Tamam.
Yok, gel gel.
Bu başka bir olay ya.
Tamam.
Vagonda hiç darbe izi yok.
Allah'ın alem konu.
Bu nasıl hareket? Gel.
He, bir Hadi gel lan.
Gel gel. Aynen şekilde gel.
Gel oğlum hadi.
Tarlada dön de gel tarlada. Tarlaya git tarlaya. Tamam oradan dönme git de doğru yürü.
Allah'ım Şahin abi aksilik yapma da. Düzgün yerden dönsene. <laughs>
Baksana nasıl?
Yani çift çeker olmasına rağmen kayıyor bu bile.
O gelmez ki oraya kadar motor.
He.
Araya girme. Sıkıştırın. İdris, gel.
Taşları yerde mi?
Taşları evde değil, taşları sıkıştırın.
Taşları yerde olursa o zaman da gelir.
İyi ama İdris, kaldır kaldır.
Bence de bu kaldırmış motor aldı.
Tamam az geri gel. Az geri gel. Bırak bırak bırak. Tamam.
Kolay bakma daha olmaz.
Dur dur. Bunu kapatalım. Bunu kapatalım.
Yok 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 olmaz. Abi bunların kendi tarlasına bırakın.
Eve götürün.
Ya bizim normalde şuraya yapacağımız. O da yapmadılar.
Bitireceğiz de.
Tamam. Bereket.